Programımıza hoş geldiniz. Hazreti Peygamber döneminde yeni bir din geldiği için insanlar yeni bir dini tanımak istiyorlar. Peygamberi görmek istiyorlar. Ondan kendi ebedi hayatları noktasında tabiri tüyolar almak istiyorlar. Kısa yöntemler ne yapabilirler şeklinde sorular soruyorlar. Bu manada çok sayıda hadis var. Tavsiye isteyenler, yönlendirmede talebinde bulunanlar mahiyetinde. Aslında insan psikolojisinin sonucu olan bir hadise bu. Çünkü insanlar yeni bir yola girecekleri zaman yolu çok iyi tanımak isterler. Yoldan emin olmak isterler. Neler beklediğini bu manada öğrenmek isterler. Ta ki gittikleri yolun doğruluğu konusunda emin olsunlar. Ve bu manada anlatılan sistemin sonuçlarını görmek ve bilmek ve bu sonuçların kolayca elde edilmesi noktasında yardımcı bilgiler elde etmek isterler. İşte bu manada sahabelerden Abdurrahman bin Delhem radıyallahu anh şöyle bir olay anlatıyor, kendi şahit olduğu. Bir adam şöyle dedi: Ya Resulallah, bana öyle bir amel öğret ki onu yaptığım takdirde cennete gireyim. Şöyle buyurdu: Öfkelenme, cennet senindir. Biraz daha bir şey öğret ya Resulallah dedi. Kimseden bir şey isteme, cennet senindir dedi. Biraz daha öğret dedi. Güneş batmadan günde 70 kere Allah'a istiğfar et dedi. Belki bu hadisin daha devamı da vardır. Ben bu ilk üç kısmını alacağım. Aslında burada sahabenin tavrını şöyle psikolojik olarak okuyabiliriz. Yani öfkelenmeyi beceremeyebilirim. Sen bana başka bir şey öğret ya Resulallah diyor. Bu sefer Efendimiz kimseden bir şey istemediği söylüyor. Onu da beceremeyebilirim belki diye düşünerek daha başka bir şey istiyor. Bu sefer de onun daha rahat aslında yapabileceği bir tavsiyede bulunuyor Efendimiz. Belki hadis bu kadar da olabilir. Çünkü kaynak bu kadar aktarmış gibi gösteriyordu. Şimdi fakat diğer bir noktadan bakıldığında aslında Hazreti Peygamber genelde bu tarz tavsiyelerinde muhatabının ana problemlerini, hastalıklarını ön plana, en öne getirerek, yani o yönünü aşarsan zaten diyor sen cennete girebilecek bir iç dünya elde edersin diye söylüyor. Ki tam Mekke yıllarında yine Cabir İbni Süleym Ebu Temimet el-Hüceymi radıyallahu anh geldiğinde ona aynı soruyu sorduğunda kızma diyor ona. Yine la tagdeb diyor. Yine sorduğu zaman la tagdeb diyor. Yine sorduğu zaman la tagdeb diyor. Çünkü onun ana problemi aslında öfkesiyle kendisine ve çevresine zarar vermek. Bu manada öfkesiyle hem kendine hem çevresine zarar verip keskin sirke küpüne zarar meselesini fiilen yaşayan kişilere aslında verilecek ilk tavsiye aslında öfkelenmedir.
Burada bu neyi peki aslında sağlar? Yani fıtratı öfke üzere kurulmuş bir kişinin öfkelenmemesini söylemek aslında fıtrata ters bir muamele gibi gözükebilir. Fakat burada bir uyarı var. Sen diyor aslında diyor burada çevrene ve kendine zarar verdiğini görmüyorsun diyor. Seni diyor öfken yutmuş, öfken seni diyor sindiriyor bir balina gibi. Balığın karnındaki Hazreti Yunus gibisin diyor, farkında değilsin. Sen diyor burada öfkenin sana zarar verdiğini fark edip La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek hem kendine hem çevrene zarar verdiğinin, zulmettiğinin farkına vararak öfkene karşı bir savaş başlatırsan, bu savaşın neticesinde elbette şunu da düşüneceksin. Ben bu öfkeyle nasıl baş edebilirim? Nasıl öfkelenmeyebilirim? Öfkemi besleyen kaynaklar nelerdir şeklinde elbette araştıracaksın ve araştırınca da çözümünü bulacaksın diyor Efendimiz. Bu manada ilk adım olarak öfkelenme diyor. İkinci nokta olarak şunu söylüyor ki öfkelenmek genelde dışa dönük karakterlerin ana problemidir. Sinirlerine, öfkelerine hakim olamazlar. İkinci adım, bu da diğer noktasıdır. Kimseden bir şey isteme şeklinde bir boyut. Dışa dönük karakterli insanlar çok sosyal oldukları için diğer insanlara çok alışveriş noktasında girişkendirler. Fakat her aldıklarına geri veremeyebilirler. Bu noktada Hazreti Peygamber bir uyarıda bulunuyor. İstigna düsturunu yaşa, elindekilerle yetin. Çok bu şekilde diyor, kendini dışa açma diyor. Çünkü dışa açtığı zaman da bu sefer kendisini insanlarla diyalog noktasında daha çok zenginlere yönelik, bu karakterin bir özelliği de zengin sevicilik tarafları da var. Çünkü sosyal karakter olduğu için zenginleri sever, onlarla haşır neşir olmak ister. O haşır neşirlik kendi iç dünyasındaki nefsin maddi ve zenginliğe yönelik duygularını uyandırır. Bu sefer de zenginliği elde etmek haklı şekilde ciddi bir emek istediği için haksız şekilde bir yönelişe kayabilir. Bu şekilde de ne olur? Aslında kendisini haram kazançlara doğru yönlendirmeye başlayacaktır. Hazreti Peygamber bu noktada kökten çözüm sunuyor. İstiğnayı yaşa, elindekilerle yetin. Asıl zenginlik kanaatkar olmaktır diye başka hadislerde vurguluyor. Son tavsiye ise şu, yine dışa dönük karakterlerin problemlerinden bir tanesidir bu. Çok konuşmaları aslında. Çok konuşkandırlar, sürekli konuşmak isterler, konuştukça rahatladıklarını düşünürler. Fakat az söz, yani çok söz yalansız, çok mal haramsız olmaz atasözünün de bildirdiği üzere. Bu sözlerin neticesinde de mutlaka ya gıybete ya dedikoduya, yani şahit olduğum boyutta da çok araştırmacı, detaycıdırlar da kişilerin hayatlarına merak ettiklerinden dolayı da zamanla konuşmaları kişiler üzerine dönmeye başlar. Güzel niyetle konuşuyor gibi olsalar da sonradan gıybete veyahut da başka noktalara doğru kayabilirler. İşte bu noktada Hazreti Peygamber üçüncü hastalıklarını söylüyor.
Diyor ki sen konuştuklarından dolayı diyor tevbe istiğfar et. Ne zaman peki bunu yapacaksın diyor. Zaten diyor gün boyu diyor konuşacaksın. Bari diyor akşam vakti diyor bir konuştuklarının muhasebesini yap. Emin ol diyor günde diyor 70 defa diyor günaha girmiş olacaksın diyor. O yüzden diyor 70 tane günahını diyor sen tespit edebilirsin. O yüzden diyor en az 70 defa diyor istiğfar et. Sözlerinden diyor pişmanlık duy. Yarınki gün, sonraki günler için diyor kendini konuşma noktasında frenlemeye çalış. Ve şu hadisimi uygula diyor. Allah ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Bu sözü uygularsan diyor Allah'ın izniyle cennete girersin diyor. Bu üç sözün, üç hakikatin her birisi aslında bu tarz bir kişiyi özellikle cennete sokabilecek üç tane ana caddedir. Çünkü cennetin bir kapısı değil, 8 kapısı var, belki 80 bin kapısı var. Allah'ın izniyle bu kapılardan girip önce iç dünyasında sonra da dış dünya olarak ahirette cennet ebediyeye girebilir. Cenab-ı Hak cümlemizi hem öfkesine ve şehvetine hakim olanlardan hem istina noktasını yaşayıp kazandıklarını hak üzere kullananlardan ve konuştuğu zaman da hakkı konuşup susulması gereken yerde de susmasını bilen itidalli kullarından eylesin. El-Fatiha.